Türkiye'de krediyle ev almak, Dubai'de uzun vadeli ödeme planı ile ev almanın avantajlarını ve farklarını birlikte inceleyelim. Türkiye'de ekspertiz dairemizin fiyatını yedi milyon gösterirse yüzde elli oranında kredi çekebiliyoruz. Bu durumda üç buçuk milyon T L'yi peşin, geri kalan üç buçuk milyon T L'yi ise krediyle ödüyoruz. Dubai'de ise Object One'dan bir örnek verelim. yüzde yirmisini yani bir milyon dört yüz bin T L'yi peşin olarak ödüyoruz. Türkiye'de eğer krediyi beş yıllık aldıysanız ortalama yedi buçuk sekiz milyon T L geri ödemesini yapacaksınız ve aylık yüz yirmi yüz otuz bin T L taksit ödeyeceksiniz. Dubai'de ise Mart ayından itibaren üç ayda bir yalnızca üç yüz elli bin T L ödeme yapacağız. iki sene sonra iki bin yirmi yedi Mart ayında yüzde on yani yedi yüz bin T L ödeme yapıyoruz ve dairemizi teslim alıyoruz. Toplamda dört nokta dokuz milyon T L ödemiş oluyoruz. Bu süreçte dairemizi kiraya da verebiliyoruz. Ve iki bin yirmi sekiz Kasım ayına kadar aylık sadece yüz bin T L ödeme yapıyoruz. Sonuç, Türkiye'de yedi milyon T L'lik bir evi on bir milyon T L'ye satın alıyoruz. Dubai'de ise olduğu değere. Siz bankaya beş sene boyunca aylık yüz otuz bin T L öderken biz iki sene boyunca aylık yüz on altı bin T L, kalan iki sene boyunca da aylık yüz bin T L ödeyeceğiz. Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Daha az maliyet ve kira geliri avantajıyla yatırım yapmak yoksa yüksek faiz ve kredi yüküyle ilerlemek mi? Ev almayı düşünen arkadaşlarınıza bu videoyu gönderip zarar etmelerini engelleyin.